Aslıcığım bugün ne yapıyoruz?
Peynirli poğaça.
Tamam. O zaman yoğurtları dökebilirsin.
Bunu.
Evet.
Tamam. Bitireyim ben. Ben küçük kızım.
Kaşıkla sıyır. Hepsi gitsin. Bak şurada kaşık.
Tamam.
Tamam.
Şimdi
Diğer yoğurdu da alalım.
bu mu?
Evet.
Yerden sonra.
İyice dökelim. Hepsini dökelim. Kaşıkla sıyır. Şimdi sıvı yağını dökelim.
Tamam.
Aslında bu sıvı yağ değil. Bu zeytinyağı, tamam mı? Oh, çok güzel. Ne yağıymış bu?
Tereyağı.
Sıvı yağ. Tamam. Şimdi kabartma tozlarını dökelim.
Tamam. Bu da.
Hepsini dökelim. Evet.
Tamam. Bu bitti. Bu ne var? Bu ne var? Tamam.
Şimdi karıştıralım çırpıcıyla.
Bitti. Böyle mi?
Evet.
Bu ne mi?
Evet. İyice karıştır. Bir elinle tut.
Böyle mi?
Evet. Aslıcığım tuzu katabilir misin?
Bunu mu?
Evet.
Değil mi?
Evet. Aslıcığım tuzumuzu da kattığımıza göre şimdi unumuzu katabiliriz. Bakalım biraz kabarmış mı?
Yap yap yap.
Göz göz olmuş mu?
Evet.
Evet. Hadi unumuzu katalım yavaş yavaş.
Ne yapayım?
Biraz biraz kaşık kaşık kat.
Hepsini mi?
Az az.
Çok.
Tamam, kat onu.
Azıcık.
Yine kat. Evet. 4 kaşık daha kat.
Var mı?
Sayalım, evet. O 1.
Evet.
O 2. O 3.
Tamam.
Bir tane daha kat.
Çok mu?
Hı hı.
Tamam. Ah.
Aslıcığım ne yapıyorsunuz?
Ama peyniri almaya yayıyoruz.
Yoğuruyorsunuz. Kolay gelsin.
Şimdi açacağız biraz.
Tamam, bakalım. Aslıcığım yoğurma bitti mi?
Evet.
Tamam.